Hu hu. Komşu komşu. Biz geldik. Aa.
Anne, makine alemi hoş geldin.
Ben geldim.
Burası benim olacak odam.
Burası Mert'in oyuncak odasıymış. Merhaba dostlar, nasılsınız?
Merhaba.
Mert'in odasından selam herkese. Biz soralım bakalım, Mert ne videosu çekmek istersin?
Ee, araba.
Karar verdin mi?
Evet, karar verdim. Ben ve araba.
Bentenler ve arabalar mı? Oo!
Ama bu oyunun ismi Ben Sen Arabaya Karşı.
Benten arabaları... Aa, bu Bentenlerin kafası nerede?
Bilmiyorum.
Aa, Pati sen mi yedin yoksa bunların kafasını?
Anne yemedim ki.
Olmadı.
Onları kaybettim ben. Bunların kafayı yine.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Hı?
Evet, küçük arabaları bulalım. Sonra buraya dizelim ve Bentenlerle bir yarış, bir oyun kuralım.
Hı?
Ama ben ondan önce bir şey göstermek istiyorum Mert. Bakın, bakın Mert'in kumbarasına ne kadar güzel. Küçük dinozor. Aa, bunun karnı acıkınca buna bozuk para mı atıyorsun Mert?
Hı?
Ne kadar güzel.
Bu <laughs> karnı akıyor.
Karnı acıkıyor. Evet. Bakalım ağzı da neredeymiş?
Bu da.
Oo, oradan atıyorsun. Evet. Ne kadar da çok para biriktirmişsin.
Ama bunları biriktiydim tabii, biriktiydim.
Aferin sana Mert. Evet. Gel bakalım. Paticik sen ne yapıyorsun? Aa, bak oyuncağını yiyor, onun ağzından al bakalım. Al. Ay, boğulabilir.
Anne bunu pati yazdım.
Hayır o değil. Onun ağzında başka bir şey var Mertoş. Çekmeden çekmeden anneciğim. Tamam aldı.
Ha.
Pati onu ver bakalım abine. Aa, ne kadar yaramazsın Pati.
Pati o benim ormanım. Pati o benim ormanın parçası.
Ben görüyorum buradan Pati. Bakın bakın ağzında ne var. Evet. Yayamaz Paticik.
Anne.
Bak Mert. Burada bir sürü araba var anneciğim.
Anne o parçayla ne yapacaktım söyleyeyim mi? Onunla yayımı o, o hayvanat bahçesi yapacaktım.
Tamam. Şimdi buradaki küçük arabaları çıkartalım mı?
Hı?
Aa, bak bakalım içinde Hot Wheels var mı? Bak bakalım hangi arabalardan var?
Aa, Hot Wheels yazıyor.
Aa, evet. Evet, kesinlikle bu Hot Wheels. Bunu almalıyız. İstersen hmm, şöyle şunun içine dökelim. Biz buraya Hot Wheels'ları ayıralım, gel. Hadi koy bakalım Mert.
Hot Wheels yazmıyor ki.
Hadi buldun mu? Aa, bir tane daha.
Bunda Hot Wheels yazıyor.
İki tane Hot Wheels. Bakın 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 ne kadar güzel.
Zaten bunda Hot Wheels Bilmiyorum.
Evet. Bu Şimşek McQueen. Ama bu da sonuçta araba Mert. Bunu da koyalım mı? Ne dersin? Aa, ne kadar güzel renkleri.
Anne bunda da Hot Wheels yazıyor.
Onu da oraya koy anneciğim.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu şimşeğin güzelliğine bakar mısınız? Işıl ışıl. Kırmızısı ne kadar güzel. Şimdi bunu da bence Hot Wheels'ların içine koyalım. Bence hiçbir sorun olmaz. Sence olur mu Mert? Hayır.
Hı.
Tabii ki de olmaz. Ama bu Hot Wheels değil.
Bu da değil.
O da değil. Aa doğru. O da değil. Hadi o zaman bütün küçük arabaları koyalım. Ben seni izliyorum Mert.
Hemen.
Hadi bakalım. Aa, Şimşek'in arkadaşı da var orada. Alsana onu da bak. Kahverengi mor ayaklı.
Aa, evet.
Evet.
Bunda Hot Wheels yazmıyor.
Gördünüz mü? Hot Wheels yazmıyor ama Hot Wheels'larla diğer arabaları koyabiliriz. Bakalım bakalım başka ne varmış. Aa, çok güzel bir yarış arabası.
Bunda bir sürü Hot Wheels yazıyor.
Oo, <laughs> bu Hot Wheels, bunu biliyorum.
Anne bunda, anne bunun arkada şey var.
Kesinlikle Hot Wheels.
Bir sürü Hot Wheels var.
Evet, hadi seçelim gel.
Ona böyle.
Hadi. Aa, aa, bir tane küçük beyaz bir araba buldum ama acaba o Hot Wheels mı?
Hayır.
Değil, değil.
Yapmıyor.
Hadi bakalım Mert. Bulalım, başka var mı? Aa Mert bak bak, Ben Ten'in kolu kopmuş.
Evet, onu pati yaptı.
Pati mi yaptı?
Bu neden buluyorsun?
Pati ne kadar yaramazsın.
Hazır ateş topu.
Aa, bakın Ben Ten karakterlerinden değil mi?
Bum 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 bum. Evet anne, bunu yeni almıştık.
Harika. Bunu yeni aldık evet. Bakalım başka neler var.
Ama ateşi kayboldu.
Aa, bunun da kolu kopmuş.
Evet, onu ben yaptım ama.
Hii, aa, çok yazık.
Şaka şaka, ben yapmadım.
Bunu Pati yaptı.
Böyle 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 salladım düştü.
Pati niye sinirleniyorsun? Ay evet, bazı oyuncakların kolları kopmuş. Kafaları kopmuş. Aa, burada dört kol buldum.
Dört ko dört ko dört ko. Pam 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 pam.
Pati ne oldu? Pati neleri ısırıyorsun da böyle havlıyorsun, pıksırıyorsun, pıksırıyorsun.
Aa anne, elmas kafa bak. Elmas kafa.
Burada da. Evet ama biz arkadaşlara ne dedik zaten? Bentenlerle arabaları çıkartıyoruz. Bu da elmas kafa. Ne kadar güzel görünüyor. Al istersen bununla oyna Pati, kızma bize. Al bakalım. Evet.
Anne bak, bunda da şey yazıyor, Hot Wheels'i.
Bu Hot Wheels değil Mertoş. Hayır. Evet. Şimdi onları al.
Anne bak, motoru da koydum.
Onları al, içeri geçelim. Diğer arabaların yanına gidelim.
Tamam.
Hadi diz bakalım.
Ta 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 tam.
Ta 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 ta.
Ben şöyle oturayım. Bakalım bakalım. Aa, ne kadar çok araba oldu öyle Mert.
Arkadaşlar ben sana karşı başlasın.
Evet, acaba karşına mı geçsem Mert?
Hayır.
Ne dersin? Böyle daha güzel görünüyor. Aa, küçük şimşek de var içlerinde. Ne kadar güzel.
Evet.
Pati de gördüğünüz gibi her şeyi kemirdiği için hapşırıyor. Tıksırıyor, pıksırıyor. Bakın bakın, görüyor musunuz? Hot Wheels'ler, Şimşek McQueen'ler, Meter'lar.
Arkadaşlar bakın bunda da Hot Wheels yazıyor.
Evet. Ve size bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Ben on karakterleri o kadar çok çeşit çıkarmış ki hangisini alacağını şaşırdı Mert, değil mi? Evet.
Aa, uyumadım.
Bayılıyoruz biz Ben tenlere, bayılıyoruz. Bakın bunun ayağı kırıldığı için Mert yenisini almıştık değil mi?
Evet.
Yenisi nerede Mert?
Evet anne bak burada.
Asla ateş topundan vazgeçemez Mert.
Bunu Spice. Evet.
Ver bakalım. Bu da yenisi. Harika değil mi? Çok güzel. Şahane.
Anne Pati bir şey almaya çalışıyor. Pati Spiderman almaya çalışıyor.
Pati sepetin içinde bir şey gördü arkadaşlar. O yüzden bu kadar bağırıyor.
Aa şunu istiyor, anladım, bunu istiyor.
Biri ona yardım etsin de çıkarsın istiyor.
Anne toyak istiyor Pati. Pati toyak istiyor.
Evet arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Pati ne istiyordu acaba burada? Ha? Ne istiyorsun Paticik? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Ayıcık Bonbon'un da çok selamı var. Biz bu arabalarla bayağı uzun bir süre oynayacağız.
Ay
Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçtık.